Asistan kızım aç kapıyı. Aç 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 aç. Asistan kızım ben W C'ye gidiyorum. Yerime bakmayınız. Yerimde gözünüz olmasın arkadaşlar. Otur kızım rahat. He, yerimde gözünüz olmasın arkadaşlar. He, kolay değil diplomalı bir böyle mali işler müdürüne sahip olmak. Değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Hadi sinerji, daha çok böyle bir empati, sempati. Hadi bir lokomotiflik koruyayım sizi. Hadi, hadi bakalım.
Gel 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 bitti. Yürüyen ayaklı boşaltım sistemi yürü.
Kemal.
Ha.
B planına geçebiliriz artık.
Ha, A planı bu kadardı yani. Adam tuvalete gitti, A planı bitti. Hay senin yapacağın plana. Yürü.
Kemal.
Ha.
Kamuflaj.
Kamuflaj gel. Kamuflaj. Gel. Gönder. Gönder. Hadi hadi devam edin. Gönder. Safları düz tutalım da. Ne yapıyorsun lan manyak?
Şey yapıyorum hani garanti olsun diye biraz dua ediyorum.
Hadi abi hadi.
Kemal.
Ha.
Çay mı kahve mi?
Kahve.
Şişt. Kemal.
Ha.
Süt.
Ha?
Süt.
Sütü mü? Ne?
Süt lan süt istiyor musun?
Saçma sapan konuşma oğlum, deli misin ya? Makineyi denemiyoruz, parayı deniyoruz. Hadi abi, hadi abi.
Atıyorum Kemal.
At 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 at.
Çalıştı Kemal.
Allah cezanı versin, ödümü kopardın. Hadi hadi.
Basıyorum Kemal.
Bas bas bas. Ha.
Kahve hazır Kemal.
Kahve hazır mı?
Hazır hazır.
İyi iyi. Ver ver.
Bakıyorum kendinizi makinenin başından alamıyorsunuz Kemal Bey.
Vallahi ne yapalım artık yani kabullendik, siz kazandınız. <laughs>
Ee, Kemal Bey, bu şirkette artık böyle, bu şirketi kalkındırmayı öğrenmeniz lazım artık Kemal Bey. Başka yolunuz yok. Evet, lütfen artık dükkanın önünü açarsanız sevineceğim.
Açsana kapıyı geçsin. Buyurun buyurun. <laughs> Bu ipli paraları ben ofise dağıtınca bakalım o zaman ne yapacak Ziverbey danası? Akiki kokoko göreceğim. Koltuk o zaman tamamen sallanacak.
Kik kik kok kok. Kesin sallanacak Kemal. O zaman ver bakayım şunu, ver ver ver. Arkadaşlar o zaman ben kadehimi beleş kahveler için kaldırıyorum. <laughs> Hadi bakayım.
Ne yapıyorsun lan ha? Potların kralı. Bu kadar pot kırma kardeşim, yeter ya. Yürü odaya yürü. Hadi devam çalışalım, devam. Devam, devam, devam. Hoş geldiniz, devam, devam.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim